Abicim, hani biz Türkiye olarak özgür bir ülkeydik. Hani biz rahatça sosyal medyalarda ne soruşturma olayı ne de bir uygulamaya ya da bir sosyal medyaya erişim engeli getirmesin dahil demiştiniz. Hani burası özgür bir ülkeydi. Ya abicim, geçenlerde manifesto olayı soruşturma başlatıldı. Ya kardeşim, ya siz ruh hastası mısınız? Abicim artık bir rahat bırakın ya. Abicim ya bir şeye soruşturma açmayın, ya bir uygulamaya erişim engeli getirilmeyin. Ya bir hafta önce arkadaşlar bildiğiniz üzere toplam 29 flört uygulamasına erişim engeli getirildi. Ya abicim sizin alamadığınız, veremediğiniz ne var? Abicim giren var, girmeyen var, seven var, sevmeyen var. Ya siz niye bu kadar kafaya taktınız? Ya bu kadar kafaya takacak bir şey yok. Yani siz sevmediniz diye direkt erişim engeli ya da direkt soruşturma açamazsınız. Manifest grubu artı 18 konser yaptılar. Abicim bakın, o konsere giden var, gitmeyen var. Ya abicim ben gittim mi yok. Ben sevmiyorum, ben ondan gitmedim canım kardeşim. Ya bu kadar anlamak zor değil ki. Bak ben konsere gitmedim çünkü neden sevmedim. Sevseydim giderdim. Ya sevdiğim bir rapçi olsaydı ben giderdim. Abicim sevmeyen kişi o konsere gitmez. Bakın artı 18 konser diyor. Siz buna kalkıp da bakın haberlerde ya da herhangi bir kanalda eleştiri yapan bir kanal dahil buna diyemez ki kapan ya da böyle şeyler diyemez. Bakın zaten ilk defa gördüğünüz şeyler değil. Zaten bu olayları ilk defa görmüyorsunuz. Elini götüne sokan kızları ilk defa görmüyorsunuz siz. Bunları biz her zaman her TikTok açtığımızda ya da her sosyal medya, her Instagram'ı açtığımızda bunlar bizim önümüze çıkıyor. Bunları bir kabul edin. Artık bunları bir kabul edin ha. Önünüze çıkıyor oğlum. O kadar önünüze çıkan videolar var. Dans videoları var. TikTok videoları vardı. TikTok'ta hani götünü sallayanlar vardı. Hani götünü böyle elini falan sürenler vardı. Hani onlara bir şey söyleyin. Instagram'da böyle açık resimler çok vardı. Hadi onlara bir şey söyleyin. Hani deyin ki bizim ülkeyi kirletiyorsun. Bizim ülkeye zarar veriyorsun. Sen böyle konser yaparak bizim ülkeye. Ya abi siktir git abi. Ne anlatıyorsun amına koyayım sen ya? Lan ne anlatıyorsun abi? Ne anlatıyorsun amına koyayım sen? Devlet Bahçeli ne diyor? Ya diyor ki vallahi hani bana kalsa ben bütün sosyal medyayı kapatırım. Ya aynen kanka, kapat amına koyayım. Hiç açık sosyal medya bırakma. Biz insan olarak, yani biz insan değiliz. Yani biz Türkiye'de yaşadıysan, yani sen Türkiye'de yaşıyorsan seni düşünenler yoktur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani sen Türkiye'de yaşıyorsan seni düşünen yoktur. Bakın diğer ülkelerde sosyal medyalara ya da bir uygulamalara erişim engeli getirilmiyor ya da saçma saçma şeylere, konserlere, artı 18 konsere erişim engeli getirilmiyor ya da soruşturma başlatılmıyor. Çünkü Adamların Bosis'le uğraşacak vakti yok. Adamların Bosis'le uğraşacak vakti yok agalar. Agalar gerçekten yok. Yani adamlar Bosis'le uğraşacak halde değil. Yani diyor ki ben oğlum ben ne yapayım? Hani artı 18 konser diyecekler, bu artı 18 konser. Ben buna ne yapayım? Yani ben buna hiçbir şey diyemem. Şimdi seven var, sevmeyen var, giden var, gitmeyen var. Şimdi Manifest grubunu sevenler var, giderler. Abicim sevmeyen kişi zaten o konsere gitmez. O konseri açıp onların müziklerini dinlemez. Ya bu kadar zor değil ama ya. Abi gerçekten bu kadar zor. Bakın o kafanıza soktuğum beynine söyleyin ki. Bakın bu kadar zor değil, kafanıza sokturtmayın. Abicim bakın saçma saçma videolar ya da eleştiri videoları yapmayın. Bakın ya da kapanın ya da kapanın. Abicim bunlar niye kapatıyor? Abicim insan bir konser dolayı ya kapatırıl mı ya? Abicim siz ilk defa gördüğünüz şey değil, burası sosyal medya. Sosyal medyada zaten bunları görüyoruz. Niye oğlum ben mesela de saçma videolar istemiyorum. Ben böyle mesela YouTube'a girdiğimde, Instagram'a, TikTok'a girdiğimde ben artık bu TikTok'taki yayıncı, dilenci yayıncılarını istemiyorum. Hadi bunlara bir şey koyun. Hani deyin ki bundan sonra TikTok'ta dilenme yasak. Hadi buna da bir şey söyleyin. Ya da Instagram'da o kadar açık resimler var ya da açık videolar var. TikTok'ta o kadar götünü sallayarak götünü elini götünü koyanlar var. Hadi onlara bir laf söyleyin. Yok tabii ki de. Ama bizim işimiz gücümüz saçma sapan işlerle, saçma sapan işlere soruşturma açılması. Ya Devlet Bahçeli gerçekten hani bir varsın bir yoksun. Hani piyasalarda zaten millet seni öldü diye tanıyor ya da bir şey oldu diyor. Ya abicim bu sosyal medya niye böyle ya? Abicim bir insan bir ay kayboluyor. Ya diyor ki vallahi bu adam öldü. Bu adam geberdi. Yok artık ebesinin amı. Yok artık ebesinin amı. Ne yaptın amına koyayım sen ya? Artık yok yani. Bu kadar olur mu lan? Oğlum adam bakın adam 2 ay video atmıyor arkadaşlar. Üzerinde yalan haber atıyor. Diyor ki hani bu adam kaza geçirmiş. Trafik kazası ölmüş. Ya abicim adam bir YouTube'u bırakmış. Abicim adam YouTube'u bırakmış. Sen niye kalkıp diyorsun ki adam trafik kazası geçirmiş? Abi gerçekten de var ya, sosyal medyaya baktığımızda yani yıl geçtikçe 2025 oldukça hem Türkiye böyle gittikçe saçma saçma şeylere soruşturma erişim engeli getiriliyor. Sosyal medyada gittikçe büyük bir çığ haline geliyor. Büyük herkes saçmalamaya başlıyor. Artık herkes nasıl bir prim kassam, nasıl bir video yapsam, nasıl bir prim atsam, ne kadar para kazansam, öyle bir prim kasayım ki saçma saçma videolar atayım, yalan haberler atayım. Ya abicim artık bu yalan haberlerinize bir son verin. Abicim bakın bir adamdan duymadığınız, o kanalın sahibinden doymadığınız kadar Ya da onun çevresindeki insanlardan duymadığın kadar siz bu adamın trafik kazası geçirmiş herhangi bir kişi. Bakın ben burada sadece bir kişiye ele vermiyorum. Ben burada herkesi söylüyorum. Bakın tek mesela bir kişi trafik kazası geçiriyor. Ya diyor ki bu adam öldü geberdi. Kanıt nerede kardeşim? Hani normalde kanıt ihtiyacımız var. Hani bir kanıt istiyorum ben. Hani bana bir kanıt ver ki ben bu adamın trafik kazası geberdiğini öğrenim, inanım. Yok, kanıt yok. Çünkü neden? Sahte, yalan haber, prim kasma. Bu. Sosyal medya bu. Sadece bu ha. Yani sadece bu. Herkes böyledir artık. Herkes artık hiç kimse emek verip de bir şey yapmıyor. Geçenlerde YouTube'a girdim. Abi girdim. Bakın dedim ki hani biraz kafa dağıtım. Birazcık video izledim. Birazcık da kendime kafa dağıttım. Abi girdiğim gibi bir tane böyle bir kişi bile bir kanal. Diyor ki hani ben artık YouTube'u bırakıyorum. Diyor ben o kadar emek veriyorum. Emeklerimin karşılığı 2 izleme, 3 izleme. Aga be. Üzüldüm. Bakın dur, şimdi önemli bir kısım geliyor. Adam diyor ki hani diyor ki ben video atıyorum. Videolarım 2 izleniyor. Ben üzüldüm. Ben ağladım. Benim kalbim parçalandı. Ben ağlayacaktım. Ben ona kanalımı satacaktım. Verecektim. Hediye verecektim. Abicim senin yaptığın sadece bir kırmızı plan bulup üzerine sadece 2 tane resim yazaraktan bunlar emek değil. Bakın bunlar emek değil. Bunlar emek vermek değil. Bunlar çaba vermek değil. Artık bunlara bir son verelim. Lütfen bunlara bir son verelim. Agalarım lütfen bunlara bir son verelim. Sosyal medyayı artık bir düzeltelim. Abicim sosyal medya nereye doğru gidiyor? Gözünüzü seveyim bunu bir düzeltelim. Evet, bugünlük benden bu kadar diliyorum arkadaşlar. Sağda solda 2 tane videolar çıktı. Yemin ederim ki son her yerim ağrıyor. Hastayım. Hani hala video üretmeye devam ediyorum. Gerçekten de çok hastayım. Hani her yerim gerçekten çok ağrıyor. Ama bunun üzerine kalkıp da hani bu beyinlerine soktuklarımla uğraşıyorum. Gerçekten de arkadaşlar hani bir geçmiş olsunuzu dilerseniz çok teşekkür ederim. Evet, bugün benden bu kadar diliyorum. Sağda solda 2 tane videolar çıktı. Onları tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar diliyorum. Kal sağlıcakla. Görüşürüz. Bay bay.